Merhaba arkadaşlar. Ee, arılıktaki bakımı tamamladım. Çok fazla kovana baktığımı söyleyemeyeceğim ama ilk videoda da bahsettiğim gibi bakım sonrası genel düşüncemi paylaşacaktım yine. Son durum nedir? İki tane yeni çıkmış anamız vardı. Henüz çiftleşmemişti. Onlar çiftleşmiş gelmiş. kırk dokuz kovanın kırk yedi tanesi şu an aktif olarak çalışıyor. İkisi henüz çiftleşmiş ama yavru atımına başlamamış. Analar büyümüş. Ee, ilk gördüğümde analar küçüktü. Özellikle bir tanesi. Ama o da büyümeye başlamış. Ee, üç dört gün önce kontrol etmiştim. Ayın yirmi üçündeydi yanılmıyorsam. Ee, durum şu an arı bölme açısından evet iyi. Ee, ilk videoda bahsettiğim gibi on dokuz kovanla sezona girip şu an kırk dokuza kadar çıkıp bu kırk dokuz kovanın da kırk yedi tanesinde aktif olarak analar var. Çiftleşmiş yavru atıyor. Bunların sadece iki tanesi yeni çiftleşti. Diğerleri yavru kapattı, söktü, tekrar attı. Onlardan yana bir sıkıntımız yok. Gördüğüm kadarıyla pek e, varroa sorunumuz da yok henüz. E, sağımla beraber muhtemelen sağım zamanı geldiğinde varroa'nın pik yaptığı dönemlere denk geliyor. E, bu saatte bir ihtimal olabilir ama zaten e, bölme yaptığım için sık sık ilaçlama yapmıştım. E, ilaçlamadan kastım da nane yağı, kekik yağı, okaliptüs yağı gibi yağları birebir şerbete karıştırıp arıların üstünü düzenli bir şekilde spreyle uygulamak. Onun dışında e, bitkisel gliserine yine bu üç yağ katıp çerçevelerin üstüne e, en azından on çerçeveli bir kovanda en azından iki çerçeveyi, iki buçuk çerçeve uygulamak yoluyla bir varroa mücadelem var. Nektar akımına gelince nektar akımı e, ilk videoda bahsetmiştim. Yok denecek kadar az. Yani e, hatta bir iki kovana ballı çerçeveyle destek verdim yine. E, neyse ki geçen seneden kalma ballı çerçevelerim hala var. E, en azından bir buçuk iki kutu kaldı. Ama bunlar beni e, muhtemelen kurtaracaktır. Hem onları değerlendirmiş olacağım, hem arılara destek olmuş olacak. Şimdilik durum bundan ibaret ama önümüzdeki günler artık neyi gösterir. Ee, bu arada bölme yaptım. Bala çalışmayacağım dedim. Ee, yine de bazı iyi gelişen koloniler oldu. Arılığımdaki şu an on üç kolonide kat var. Ana arı ızgarası var. Bunlardan e, bir tanesi yirmi çerçeve, üç tanesi on altı çerçeve. E, geri kalan dokuz tanesi de on dört çerçeve olmak kaydıyla en azından yukarıya ikişer yavrulu, ikişer tane de boş çerçeve koydum. Hani olur ya, E, hem aşağıda anaya yer açılsın hem de nektar akımı olursa en azından e, birkaç kovandan kendimize kadar bir bal çıkarmaktı niyetim. Ama e, mevsim böyle devam ederse, sezon böyle devam ederse sanırım e, bırakın dörder çerçeve, ikişer çerçeve bile alamayız. Bölgemiz şu an e, durum pek hoş değil. Bu sene bala çalışan komşularım, arkadaşlarım, bölgede arıcılık yapan diğer meslektaşlarım için üzülüyorum. Kendi açımdan bir sıkıntı yok. Bölmeyle iyi ilerledim ama e, senede her sene bal alıp da ailesini geçindiren arkadaşlar için sıkıntılı bir süreç olacak gibi duruyor. Buraya kadar izleyen tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.